Teşkilat dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Altay tüm düşmanlardan intikamını alsın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri ve sonraki bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı. Altay babasını kaybetti ve bunun ardından intikam yemini etti. Altay son bölümde de çeşitli zorluklarla karşı karşıya geldi. Ancak bu zorlukların üstesinden de gelmeyi başardı. Dizimizin yeni bölümünde Altay gene sevdikleriyle sınanmaya ve Altay'ı zor anlar beklemeye devam edecek. Ancak Altay teşkilat için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha kanıtlayacak ve Altay'ın rütbesi giderek yükselecek. Öte yandan bu süreçte Korkut da Ejder'in peşinde olacak. Ejder'le karşı karşıya gelen Korkut bu süreçte onun canını almak istese de Akif Başkan'ın sözleri sonrası bir süre daha Ejder'i yakın takibe alacak. Korkut tüm sevdiklerini kaybetti. Aynı zamanda Altay da son bölümde babasını kaybetti. Altay'la Korkut benzer duyguları yaşıyorlar ve düşmanlardan intikam almak için ikisi de var gücüyle çabalıyor. Bundan dolayı çok geçmeden bu ikilinin karşı karşıya geleceğini ve Altay'la Korkut'un tanışmasında heyecan dolu anların yaşanacağını düşünüyorum. Öte yandan dizimizin yeni bölümünde Neslihan'la Altay'ın arasındaki sahneler artmaya devam edecek. Neslihan Altay için endişelenirken Altay ise Neslihan'ı tüm tehlikelerden korumak için elinden geleni yapmaya devam edecek. Öte yandan bu Selen hikayesi çok uzatıldı. Kraliçe Selen'in görevini arttırmasını istedi. Selen bu yaptığıyla dikkat çekecek ve çok geçmeden Nazlı'nın Selen'le ilgili şüphelerinin artacağını ve ardından tüm teşkilat ekibinin Selen'in ihanetiyle yüzleşeceğini düşünüyorum. Ancak Selen'in basit bir şekilde dizimizden ayrılacağını düşünmüyorum. Selen teşkilat ekibi için yararlı birisi olabilir. Bundan dolayı teşkilat ekibi bunu kullanmak isteyebilir. Bakalım gelecek bölümde hem Selen'i hem de teşkilat ekibini neler bekliyor olacak. Peki yeni bölümle ilgili sizlerin düşünceleri neler? Yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Ayrıca gelecek yeni analizleri kaçırmamak için lütfen abone olup bildirimleri açın. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.